Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar. Town of Salem ikide yeni bir videoda Dreamweaver olarak beraberiz ve maalesef çok uyduruk bir takımımız var. üç kişiyiz. Jinx ve Ritualist. Hadi bakalım. Bakalım bu uyduruk takımla kazanabilecek miyiz? on üç Town Power'mış bu arada. Ee, yani Jinx'e dedi mantıklı T P'ye git öldür diye de yapacak bir şey yok. Coven'ı şey Amnesia'yı mı öldürdük ya? Üzücü. Gerçi duruma göre çok güçlü olabiliyor. Şimdi arkadaşlar yedi Şerif claimliyor ve on bir Sas diyor. dört Tracker claimliyor. on bir Sas'sa kaldıralım arkadaşlar. Bizden değil nasıl olsa. Hadi bakalım ne çıkacak bu. Umarım Exesin'dir yedi ve umarım bu da şöyle güçlü bir köydür. Coven pushed me.
Yine olacağım ya. Hadi bakalım. Okey, yedi gerçekten. yedi gerçekten egzeymiş. Ben gerçek sheriff olabileceğini düşünmüştüm. altı numarayı aldı, bir başka amnezyak daha öldü. Okey. Trickster olacaktı. Bizim için gayet gayet makul. Gayet makul. Okey. Ee, kimi öldürelim? Biri öldürelim mi arkadaşlar? Ya da son anda dörde karar verdim ya. Şöyle yapalım mı arkadaşlar? Değiştiremedim mi? Yo. Oy. Bu köyde bir adet veteran var arkadaşlar. Okey, üçün veteran olduğunu öğrendik. Maşallah veteran katliam yapmış ya. Seri katili, Arso'yu, <laughs> Tracker'ı bizim için gayet iyi bu.
Okey. Aynen öyle. Bizim ritüelistimiz bugün beş oy vermek zorundayım. dokuz ne? Okey. Çok güzel. İnşallah ölmeyiz ya. Öldük arkadaşlar. Nasıl veteranı ziyaret ettik? İnanılmaz. Nasıl oldu bu? beş nasıl ölmedi arkadaşlar? İlginç. Ben anlamadım ya. Ben tıklamadım mı? Yani tıkladım gözükmüyor ama veteran tarafından öldürüldüm. on dörde tıklamıştım. Orayı bir izlemem lazım benim de. Olsun, hala iki adamımız hayatta.
Ha tamam, okey. dokuz bizim şeyi rol bloklamış. Ben de diyorum nasıl ben öldüm de bizim adam ölmedi, beş numara ölmedi. Yani confirm veteranı mı asacaksınız gerçekten köy? Ha, asın tabi de inanılır bence yani. O kadar salak olamazlar herhalde arkadaşlar. Adamlar gerçekten confirm veteranı astı. İnanılmaz. Ritualistimizin dokuz numarayı öldürmesi lazım bugün. Keşke Necronomicon Ritualist'e değil de Jinx'e gitseydi de. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. dokuzu öldürmen lazım. Hiç düşünmeden dokuzu öldürmen lazım. Aynen öyle. dokuz tavern. Birisi coroner, diğerini bilmiyoruz. Jinx diyemez ki seni. Coven, Coven'ı jinxleyemez. Sakin ol. Tavern Keeper mahvetti bizi ya.
Evet, Ritualistimiz de oyundan ayrıldı arkadaşlar. Oyun burada bitti maalesef. İkidir arka arkaya rezalet coven oyunları çıkarıyorum. Şanssızız. Veteran bait'ine düştük. Adam tam power olduğuna inandırdı beni. on beşte oyundan ayrıldı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Confirm bir Tavern Keeper, Confirm bir Vigilante ve Coroner var oyunda. Maalesef yapabileceğimiz hiçbir şey yok. E bekleyelim. on beşi de asacaklar zaten anladığım kadarıyla. Beklemeyecekler gece olmasını. Güzel oynadı. Güzel oynadı Coven. Şey Coven diyorum, köy. Özellikle Tavern Keeper güzel oynadı. Veteranları, ikisi de veteranların iyi oynadı. Biz bütün e, Arso amnesiac ve şey Arso Tracker ve seri katil üçe gitti zannediyorduk. Meğer Arso diğer veterana gitmiş. E, öyle olunca zaten oyun bitti. Evet, on beşte burada asıyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi iki tane arka arkaya kötü Coven oyunu çıkarmış olduk. Bir önceki videoyu da izlediyseniz. Yapacak bir şey yok. Bazen köy iyi oynar. Ben köy olayım. Bütün affedersiniz salaklar toplanır. Ama ben Coven'ım ya. Yani şu veteranlar, şu vigilante, şu Tavern Keeper helal olsun. Böyle oynayanlar keşke bana da denk gelse. Köyün tek bir hatası vardı. İlk gün Trickster'ı exe kurbanı yapıp asmaları. Ha, orada da Trickster, Trickster olduğunu söylemeliydi. Ben Trickster'ım dediği an Trickster suspicious görünüyor deyip kurtarabilirdi kendini ama yapmadı. Onun dışında e, köy gerçekten güzel oynadı. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Bizden kat kat iyi oynadılar. Ya biz de güçsüz bir takımdık bence. Dreamweaver, Jinx. Jinx hiç kimseyi öldüremedi. E, ben Necroben'de Dreamweaver'layamadım kimseyi. Ritualist sadece bir tane veteranı ritledi. Sonra yakalandı zaten. Tavern Keeper ortaya çıktı ve mahvetti. Tavern Jinx'imizin benle aynı gün ölmesini engelledi ama sonra sonuçta yok ettiler. Town gerçekten güzel oynadı. Dediğim gibi Sezar'ın hakkı Sezar arkadaşlar. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, tos ve LOL videolarımız devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.